Başladık diyorlar. Marka temsilcilerinin Türkiye temsilcileriyle sendikamızın danışman avukatları görüşme yapıyor. Diyor ki bunlardan birisi, ya diyor orada bir sendika var. Biz sürekli iletişim halindeyiz. Ama şimdiye kadar hiç bize böyle sorunlardan bahsetmediler. Yani markalara bir şikayet bile yazmamışlar. Bırakın eylem yapmayı, bırakın işçinin önüne düşüp hak aramayı. Bir satır yazıp markalara ya bu işçinin maaşı ödenmiyor, siz de bir şey yapın bile dememişler. İlk kez ne zaman dediler biliyor musunuz? İki gün önce, üç gün önce biz markaları ayağa kaldırdıktan sonra markaya yazı yazmışlar. İlk kez. Onda da markalardan öğrendik. Şöyle demişler. Demişler ki, evet bazı sorunlar var ama biz işverenle birlikte bu sorunları çözeceğiz. İşten atılanlar, yirmi ikinci maddeden atılanların sorunu çözeceğiz. Ama bir kısmı da şiddet eyleminden dolayı işten atıldı diye yazmışlar o şeye. O yazıda bile işçiyi suçlamışlar. İşte bunlar sendika, öyle mi? O yüzden bir kere daha, bir kere daha bunlara sendika, bunlara seslenmiyoruz artık. Bu sendikanın yöneticilerinin, karar alıcılarının artık bunları duyunca utanacaklarına, gerçek görevlerini yapacaklarına dair umudumuz yok. Onlarda utanma olmadığını biliyoruz. Ama uluslararası sendikalara ve bunlarla aynı masaya oturup bunlara sendikacı muamelesi yapanlara sesleniyoruz. Bunlar sendika değil ve artık bunlara sendika muamelesi yapan herkes bunların bu işçi düşmanlığının, işçilere karşı işlenen bu suçların ve bu ihanetin bir parçasıdırlar. Bu kadar basit. Şimdi biz şunu söyledik.